Merhaba, İnfo Yatırım'ın YouTube kanalındasınız. Ben Mine Uzun. Yunus Şahin'le birlikte seçimden sonra ekonomi ana başlığı altında seçimden sonra borsa alt kırılımını konuşacağız. Nasıl olur? Ee, şöyle bir senaryolar üzerinden gideceğiz. Her e, borsa konuştuğumuzda, daha doğrusu seçimden sonra diye başlanan her cümlede e, öncelikli olarak e, şöyle güzel, keyifli, e, birbirimizle kavga etmeden, e, birbirimize fiziki şiddet göstermeden, psikolojik şiddet göstermeden seçimi e, atlatabilmeyi e, umduğumu söylüyorum. Sonrasında umuyorum her şey Türkiye için çok iyi olur. Türkiye'nin yüzüncü yılında böyle bir e, seçime gidiyor olmak da e, bir yanıyla anlamlı oldu. İkinci yüzyıla e, böylelikle adım atacağız. E, ilk yüzyılda yapılanları unutmadan ikinci yüzyılda çok daha tecrübeli bir şekilde e, Türkiye Cumhuriyeti'ni e, birlikte büyüteceğiz diye umuyorum. Her şey ilk turda bitsin istiyorum ki e, artık şu piyasada yediğimiz dayağı e, bir unutabilelim, bir ayağa kalkalım hiç yoktan. Böyle şey gibi hissediyorum, boksörler falan olur ya, böyle düşer, tam böyle ayağa kalkar bir tane daha geçirirler. Bir tam düşer, bir daha ayağa kalkar, bir daha geçirirler falan. Yok abi, ben ayakta durmak istiyorum. Yani koşmaya gerek yok ama yani yavaş yavaş da olsa yürüyebilelim artık. Düşmekten bıktık e, diyeyim. Sen seçimden sonrası nasıl görüyorsun Yunus? Hadi şöyle bir toparlayalım.
Yani tabii ki senaryolar, e, yani farklı senaryolar var konuyla ilgili ama yani ilk turda bittiği ihtimalde ya da fark etmez ikinci turda da bitse her türlü belirsizliğin ortadan kalkmış olması olumlu fiyatlama için yeterli bir sebep. Burada sadece hareketin devamı ve sonrası ya da bunun sektörel bazda dağılımı, kırılımı seçimin kazananına göre değişecek aslında. Ama ben her halükarda bu seçim belirsizliğinin ortadan kalkmasıyla birlikte piyasaların biraz canlanmasını beklerim.
Hı hı.
Çünkü uzun zamandır yani bir iştah kaybı var. Bu aslında altı Şubat'ta yaşanan felaketle başladı. Hacimlerin ciddi şekilde düştüğü bir ortama girdik. Sonrasında da seçim belirsizliğiyle de yeniden ayağa kalkamadık. Yani depremle başlayan o hacimlerdeki düşüş seçime doğru e, yeniden yükselme eğilimine giremedi ve kırk milyarlar seviyesinde kaldı. Biz yılın başında günlük yüz milyarları konuşurken şimdi çok daha düşük hacimlerle, çok daha yüksek volatiliteyle, gün içi çok geniş marjlarla işlem görür hale geldik. Dolayısıyla bunun seçimden sonra birazcık normalleşmesini bekliyorum. Ve bunun e, yani yön olarak da pozitif kalmasını bekliyorum. Bu belirsizliğin ortadan kalkması ihtimalinin. E, Sonraki fiyatlama, yani daha orta vadeli fiyatlama tabii ki uygulanacak politikalara bağlı. Ama burada ortodoks politikalara yaklaşıldığı herhangi bir senaryoda özellikle bankacılık endeksi öncülüğünde bir borsa rallisi beklemek tabii ki de en doğru olan. Ee, ve bunun yaşanabileceğini düşünüyorum. Yani hem daha makul ortodoks politikalara geçileceğine inanıyorum. Hem de bunun devamında e, özellikle bankacılık öncülüğünde bir endeks rallisinin yılın geri kalanında yaşanmasını bekliyorum. Çünkü fiyatlar gerçekten çok uygun hale geldi. Hem bankacılık sektörü için bunu söyleyebilirim, hem endeksin geneli için. Tabii ki özellikle sanayici e, ve üretici tarafta marjların ilk çeyrekte çok düştüğünü görüyoruz. Ama burada şansımız da şu, seçim sonrası için yurt içinde belirsizliğin bir süre ortadan kalkmış olması işin güzel yanı, ama yurt dışında da özellikle sıkılaşma dönemlerinin sonuna yaklaşılmış olması bizim için aslında bir avantaj oldu. Yani bunun aynı döneme denk düşmesi. Çünkü zaten e, muhtemelen yılın sonuna doğru Fed'in faiz indirimlerine başladığı ve e, buna paralel olarak da bol para dönemine yaklaşıldığı bir döneme e, gireceğiz. Bu da zaten bize sıcak para e, akışı sağlayacaktı. E, eğer olur da biz burada daha doğru politikalarla buna cevap verebilirsek buradaki akışın miktarını ciddi anlamda yükseltebiliriz. Bu da aslında bir stabilite getirebilir. Şu an e, borsanın düşük kalmasında ya da e, ekonomik taraftaki kötü giden şeylerin neredeyse tamamına baktığımızda sorunun güven olduğunu görüyoruz. Yani güvensizlik e, her tarafta fiyatlamaları ve verileri bozuyor. Bugün cari açığımızın yarısından fazlası altın ithalatından kaynaklanıyor. Yani e, neden altın alıyoruz peki biz? Güvenli liman olduğumuz için, güvenmediğimiz için e, güvenli limana kayıyoruz ve altın ithalatı yapıyoruz, cari açığımızı yükseltiyoruz. E, dönüyoruz C D S'lere bakıyoruz, tamamen güven üzerinden fiyatlanan bir şey. beş yüzlerin üstünde seyrediyor aylardır C D S'imiz ki çok daha yukarıları da gördük. E, bunun Türkiye için geçmiş dönemde yüz seksenler iki yüzler seviyesinde ki oralar bile aslında yüksek ama oralarda kaldığını biliyoruz uzun yıllar boyunca.
Hı hı.
E, tahvil faizlerine bakıyoruz. Tabii yurt içi borçlanma senetlerinde e, problemler var fiyatlama anlamında bankalara e, zorunlu şekilde aldırıldığı için ama döviz bazlı borçlanma maliyetlerine bakıyoruz. Onun üzerinde Eurobond faizleri görüyoruz. Bu da tamamen güvenle alakalı. Yani burada doğru politikalarla bir güven sağlanırsa e, bu bütün problemlerin, yani problemlerimizin birçoğu hızlı şekilde çözülebilir zaten. Faizlerin aşağı geldiği, borçlanma faizlerinin aşağı geldiği, döviz bazlı, C D S'lerin geri çekildiği, e, şirketlerin e, daha rahat şekilde finansmana ulaştığı bir ortamda Borsa İstanbul'da da tabii ki işlerin iyi gitmesini beklemek çok yanlış olmaz. E, nitekim de benim düşüncem e, hem ortodoks politikalara dönülmesi hem de buna paralel olarak e, Borsa İstanbul tarafında da bu ucuz fiyatlamanın tersine dönmesi ve yeniden primlenme yaşanması yönünde.
Hacimlerde de e, hızlı bir yükseliş bekler misin?
E, orada çok hızlı yükseliş beklemem açıkçası. O birazcık daha yavaş ilerleyen bir süreç olacaktır. E, yani zaten yaz dönemi bizde seçim sonrası yaza denk geldiği için hacimlerin görece düşük kaldığı bir e, dönem olur her zaman geçmiş yıllarda da.
Sell in May, go away mi?
E, burada e, birazcık öyle. Yani bizde şu an öyle değil aslında. Buy in May gibi bir şey olacak seçim <laughs> Mayıs'ta bittiği için. E, ama tabii ki de genel olarak iştahın daha düşük olduğu dönem yaz. E, hacimler tabii ki bu kırk milyarlar seviyesinde kalmayacaktır. Yukarı yönlü bir hareket yapacaktır. Ama o yüz milyarlara e, çok hızlı şekilde yeniden ulaşacağımızı sanmıyorum. E, ne zamanki endeks yeniden o eski zirvelerini tazeleyecek noktaya gelir, o beş bin yedi yüzleri geçecek hale gelir. Belki o zaman yeniden yüz milyarları günlük konuşuyor olabiliriz. Burada çünkü ciddi bir yabancı çıkışı oldu ve e, deprem sonrası alınan önlemlerde e, likidite sağlayan H F D'lerin, yani Liquidity Provider H F D denilen yatırım fonlarının işlemleri üzerine engeller geldiğini biliyoruz. Bu da hacimleri düşüren faktörlerden oldu. E, dolayısıyla orada yeniden gevşeme yapılacak mı? Yani regülasyon tarafının da birazcık burada katkı sunması lazım hacimlerin yükselmesine. E, orada değişiklik yapılacak mı yapılmayacak mı bunu tabii ki bilmiyoruz. E, ama dediğim gibi ben hacimlerin bir anda yüz milyarlara gelmesini beklemem. Tabii ki kademe kademe toparlayacaktır. Ama yüz milyarları görmemiz için önce yeni zirvelere ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyorum Yunus. Ağzına sağlık. Ee, şu pazar gününü umuyorum kazasız belasız atlatırız. İlk turda da bu iş e, bitmiş gitmiş olur. Ondan sonra yolumuza bakar. E, ona göre pozisyonlarımızı tekrar kontrol eder, tekrar konuşuruz. E, kolay gelsin diyorum sana. Tekrar görüşmek üzere. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal.